Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video gelmiyor. Yeni bir oyun çekmek istedim. Çok güzel oyun. Ee, linkini veremeyeceğim. Ne? La oğlum öyle çektiklerim atılmadı lan. İşte şimdi asker olacağım. Bulut'la beraber online önce şöyle set diyelim. Ee, online'a giriyoruz. Hangi yerdesin online'da? Online'da neredesin?
Yok.
Ne?
Yok.
Ha canım Liyaz'dasın.
Evet.
Bak Liyaz... Aa üç kişi var tamam. Liyaz'a giriyoruz. Daha demin iki kişi vardı, biz kararlaştırdık. Liyaz'a gireceğiz. Arkadaşlar donma monma, dondurma mondurma olabilir. Yani donma olabilir.
Oldu.
Oyun kötü biraz. Yani size göre kötüdür. Benim için iyi. Ee, sevenler şey yapabilir. İşte şurada yukarıda shop var. Buradan her şeyi alabilirsiniz. Bende bunların hepsi var çünkü. Hmm, şuradan jetpack'imiz var sanırım. Bu var. Mermileri doldur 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 doldur. Bir kere tıklayınca hepsini alıyor. Doldur doldur. Oğlum dur lan, daha yeni girdim oyuna. Ne diyorsun? Sonra. Arkadaşlar bugün Bulut'la oynayacağız. Niye online'a girdim? Bulut'la oynayacağım. Ben sahildeyim, Bulut gel.
Tamam.
Ama bak ağlamak yok tamam mı oyunda onu diyor. İkide bir reklam çıkıyor. Bir tane reklam çıkıyor. Ardından dört reklam daha çıkıyor. Uçamıyorum lan, jetpack'im bitti. Hı?
Sahil
Sahile gel oğlum. Sahile gel bak, ben askerim, böyle uçuyorum.
buradan buradan daha
Kafayı da çarptık, ne güzel oldu. Oğlum bu sahil işte ya. Evin evin yanına ya. Tamam gel. Ee, arkadaşlar oyun kendi kendine böyle nişan alıyor. Dur bir kere öldürürüm seni. Şöyle, aha öldürdüm. İşte Nasir Baba Killet Bulut yazıyor. Bulut e, oyundaki adını Bulut koydu. Lan öldürme oğlum, öldürme lan, adamlara saldıracağız, adamlara. Haritadan bakalım.
bakayım.
Adam var bir tane bir yerde. Otogar. Tek bir tane otogarda var. Hadi o otogara gidiyoruz. Bir dakika, tam tam gaz geri gidiyor.
Arabayı
Yani tam gaz geri. Oha bir şey bu ki.
buradan arabaya.
Ya ben alacaktım lan arabayı.
Otogar nerede?
Hı, o otogar değil lan, şu otogar annem.
Otogar.
La oğlum biz tam yanlış.
Hangi otogar?
<laughs> Palmiye. Vakit harcıyoruz. Arabayla gel ben sana.
Polis karakolunun oradayım ben.
Oğlum polis karakolundan gidilmiyor.
Tarafta
Polis karakoluna. Aa gel gel. Bak gördüm gördüm. Bak göreceksin beni.
görmedim.
Haritayı aç bak dibindeyim. Şuradayım bak. Şu beyaz yerdeyim. Şu, be Aha oradayım. Bak buradayım buradayım.
Ha buldum.
Bak azıcık orada vardı. Dur ben geçiyorum oraya.
Ben de buldum.
Gel gel gel.
Ben geriye doğru gidiyor ben.
Oğlum gel lan gel ya.
Aldı başını gidiyor lan ben.
Oğlum hadi gel lan, yanlış yere gidiyorsun.
Nasıl?
Bir dakika sen orada dur, orada dur, orada dur.
<laughs>
Önüne geçeceğim, orada dur.
Benim çıkacağım orada dur. Şeyin oraya geldin mi? Askeriye girdim yanına oraya. Buraya gel lan, askeriyenin oraya gel.
E ben çoktan olduğum yere geldim.
<laughs> Şuraya gel. Nereye geldin abi?
Çoktan geldim. Nedir buraya?
Aa dur, arabadan inmiş çocuk ya.
Benim böyle çoktan geldim.
Bir dakika gel, bekle ben geliyorum. İnternet bizim evde değil çünkü arkadaşlar, ondan kasma donma olabilir. Bin lan arabaya. Dondurmacı arabasına bin. Polis arabasına bin. Ya. Lan oğlum bekle, beni takip edeceksin.
Neredesin?
Önümde değilim. Aa, önümdeyim, gel.
Bir tane adam var.
İşte onu alacağız.
Bu araba mı? Ya bu araba sen misin?
Evet oğlum ben işte.
Neresi?
<laughs> Ben gidiyorum o zaman. Oğlum nereye gidiyorum lan? Gel. <laughs> Daha şuradan sinsice gidiyorum ya.
Arabam yok. Arabam yok.
Ben sinsice şuradan adamın arkaya yaklaşayım.
Aa, otogar buldum.
Ben geldim. Aha, aha orada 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 orada. Ana dinozor çok mu?
Ne otogar oğlum? Bu otogar.
Aa, evet. Hayır o kadar değil lan bu.
Bye.
Adam burada. Lan boşuna gelmişsiniz değil mi A F K ya?
Niye?
En şuradan ben bir Lamborghini.
Aa buldum.
Lamborghini.
Ben
Lamborghini.
Ezmem ben.
Evet tamam.
Sen arabayla atlayacağım ben bunu.
Aa ben ne yapacağım bir dakika.
Adam, adam buldum.
Adam beni de buldum. Gerizekalı.
Ne yapayım lan?
Adam ben seni önce buldum. Bak şimdi nasıl atlıyorum. Atladım atladım, gördün mü?
Uçuyor. Ben
Hmm, ne oluyor oğlum ya? Biliyor musun? Ben şöyle park edemeyeceğim. Asker edememiş çünkü canımız olması lazım. Geriye mi gidiyoruz? Askeride birbirimize savaş yapacağız, tamam mı? Bak füzeyle mi neyle, sniper'la mı? E şu savaşı da yapalım arkadaşlar, kapatayım çünkü benim hmm, tablet çok almıyor artık. Dur ben ben şeyle ben şeyle geliyorum. Tırla. Tırla benim şeyim işte arabasıyla. Yani en iyi arabasıyla geliyorum arkadaşlar. Hüp be. Yürüyü açın lan yolu. Benim için yol açarlar bunlar. Yok bunlar. Sen ne yapıyorsun? Lamborghini'yi de tam yerine saplamışsın. Oo.
Allah Allah.
<laughs> Öldün mü? Çocuk benden önce geldi lan. Takmak hiçbir şey yok.
Neyse.
Hadi bir yere geç. İstediğin bir yere geç. Tamam ben yerimi seçtim.
Ben de
Ben seçtim. Oğlum tank yok, tank yok.
tamam.
Ben de bakıyorum.
Tam çık bak yanımdayım görürüm. Haritadan bakayım, geç bir tane çatıya oğlum. Görebileceğim çatıya geç. Bu şuralara geç. Şuna geç.
Ya buradan yok.
Bak ya neredesin oğlum? Ha, ha. Şu çatıya geç bak şu. Şu oğlum.
Dur bir dakika açacağım.
Şu.
Hayır.
Bak şu.
Bir dakika şimdi.
Şu, şu direğin ya.
Ben yapalım.
<laughs> Sniper'la saldıracak çünkü bak şu çatıya burası sıktığım çatı.
Gel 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 gel.
Orası değil lan, orası değil.
Neredesin?
Bir uçuyor. Bak gel burası. Uçuyor bak, görüyor musun?
Evet ben uçuyorum.
Gel bak burası.
Hayır. Neresi?
Benim yerime bu çatı. Bak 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 bak. Tamam mı? Her şeyin tamamını bunu canını falan filan.
Geliyorum.
Yine mermini al sana sıkıntı yok, sana mermiye girmiyorsun, can almıyorsun. Canlarını file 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 file.
Geldim.
Her şeyin tamam mı? Aldın mı?
Aa.
Ne alacaksın? Ben bakıyorum ben aldım aldım.
Lan. Yani.
Vii, tam bir asker oldum oğlum ben can can yürek.
Ya.
Tamam benim.
İstediğim silah var.
Hayır yok.
Yer, aa istediğim silah var.
Oğlum istediğin silah yok. Ben jetpack aldım.
Yere de yenebiliriz, tamam mı?
Ha?
Yere de yenebiliriz.
Hayır yere inmesi yok.
Nasıl?
Hayır hayır.
Ne yapıyorsun?
Hayır oğlum ya. Çatının çatısı yok işte.
Tamam ben böyle.
Ne oldu sen sen? Tamam hadi başla. Tamam istediğin silah var dedin ya. Ben minigun şu an. Lan yere inmesi yok.
Ben inmedim kördüm.
<laughs> Çatına geç. Bu çatı, o çatı değil lan o çatı.
Allah'ım ya.
Tam o çatı lan o.
Yat Yat bak bitti.
Ha?
Yat bak bitti.
<laughs>
Alperen şimdi.
Uy bak nereye kadar atabiliyor.
Neresi? Dur bir benimki daha çok çıkmıyor benim sniper.
Mermisi yoktur lan.
Olmuş. Bir dakika ben satmaya çalışacağım.
Çık çatına. Çık.
Ben satın.
Çık çatına çabuk çık. Bakma lan yanımdasın.
Nasıl oldu?
Yanımdasın önünde.
Dur.
Sen öyle kaç.
Ne yapıyorum?
Ama öyle kaçışması yok.
Ama bunlar ne oluyor? Ne oldu?
E dur bir, benim sniper çıkmıyor fazla. Lütfen çok fazla çıkmıyor.
Aa, ne yaptın?
Neredesin? Bana da yerde yürümesi yok. Yere. E bana ne ya?
Ben bu çatıda duracağım abi artık. Senin madem sniper sıkmıyor. Sniper önemli değil ki silahlar vardı. Aa, beni öldürdü.
Aa.
Ya!
Ne?
Tamam hadi yer de var. Artık yer de var yer. Yere inebilirsin. Tüm silahlar var yani artık. Mustafa gel yerde savaş yapalım taramalılarla. Benim tarama sesini açayım azıcık oyunun.
Dur bir taramamı alayım.
Dur bu gel. Ee, gel beni öldür de videoyu bitireyim. Çok, çok az kaldı zaten.
Tamam.
Diğer videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize bay bay.
Nasıl?
Bay bay.